Yo.
Cümleten selam aleyküm bacılarım, kardeşlerim.
İyi değil mi Adana diyarında?
Hoş geldiniz kanalımıza, hoş geldiniz evimize, misafirlerimize.
Ben bunu Aksaray'dan aldım.
Sevgili dostlarım, ne olup ne yapıyorsunuz, nasılsınız arkadaşlar? Sağlıklarınız, sıhhatlarınız iyi mi? İnşallah iyidir. Allah'ım sağlık, sıhhat, iyilikler versin, dertler verip dermanlar aratmasın. Ben bu ara Aşko'ya gittiydim arkadaşlar, iş arkadaşlarıma. Sevgili bacılarım.
Tamam biraz daha dur.
Yeri duruyor telefon.
Yarı durma sen azıcık kendine doğru çek şöyle. Ha.
Ee, iyi duruyor canım.
Azıcık bu aşağı doğru. Tamam.
Tamam.
Ondan sonra arkadaşlar benim iş arkadaşım Aşırı yengeme, kankama şöyle kadife aldım komşu çatladan değil mi?
Evet. Bu şeyin de. Bu Hatice'nin.
Bu aşıranın, şu
Ha.
Bu.
açanın.
Şu annemin kırmızılı.
Ha,
Kırmızı he.
İki de, iki de güzelmiş.
Vallahi iki tane aldım arkadaşlarıma giysinler şöyle bakın. Yaklan koy, gö- göstereyim.
Kadife ama pahalı olur kadife.
Pahalı pahalı.
Kadifeler şöyle arkadaşlar gördünüz mü?
600 lira tanesi.
Ha, şu da şöyle.
Lastikleri de iyiymiş. İlahi benim lastiğimden iyiymiş.
Biri aşırı yengemin. Hı?
Onun lastikleri benimkinden iyiymiş. Kara bak hele.
Tabii.
Göster lastiklerini.
Birini aşırı yengeme aldım. Aşırı yengem kankamın lastiği aynı kız.
Ha, bu benimki yok ince.
Neyse ya sonra birleştiririz.
Benimki ince.
Şöyle aşırı yengeme diyordum.
Kızı çekince birleştirin.
Bak çiçekler sanki duruyor.
Ya şimdi o telefonla oynayayım burada.
Ya bunlar kapalı değil bacım.
Neyse e, misafirlerim Nafiye'yle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çıtır mıtır al da gidiverin.
Ne olup ne yapıyorsun akrabam?
Bu kapalı değil.
İnip çıkıyor yalan dünyadan, az ne öğrenelim.
İşlerine gitmiyorsun gari bitti.
Ben işe gitmem, hiç gitmedim hiç.
Aman bir gayrı ne ayrı var. Hastane uğrayacak gidi işte ne kaldı.
Ama ne öğreceksin işte.
Gitmiyor mu paklaya neyi?
Ay yaşlandı lan.
Ne işim var, ne işim var?
Esal.
Vallahi bir.
Tamam.
Sen de hoş geldin halamın gelini.
Senden nerede nohut yolduyduk kız
Eniştem kalmadı mı?
Ne?
Nahenge?
Nerede?
Senden bir yere işe gittiydik biz.
Ne zaman kız?
Çok oluyor.
Vardı ben de vardım ha nohut yolmaya gittiğimde.
İ, ipi yoldu ona, ipi yoldu.
Yo Abdül amcamın nohutunu yolduyduk değil.
He dereyi de yolduk ha kız onu diyor.
Ee, ee,
He amca vardım he.
Sen de mi vardın?
ama nereden oldu kalktı kız?
Yoğdun sen.
Vardım kabağına da geldiydin nohuduna da ben oradaydım. Yaşar baylarınkine de geldi benden. Çalıştı ne yapıyor çok.
Ha.
Annen ne çok çalıştık.
Hele gittik amcamın nohutunu yolduyduk.
Tarlada verdi parayı neyi?
Ne olup ne yapıyorsun?
İyiyim Allah Rafet.
He he.
Aynı değişen bir şey yok hayatta. Çalışıyoruz. Devam.
Vallahi ne olacağım çalışacağım.
Yine bazı gidiyor mu?
İki dün ne evet gün gideceğim diye girdi aman. Her yerim ağrıyor.
Göz yağıyorlar vallahi yavrum.
Ne olacak?
Gideceğim ama ne oluyor? O kadar çoluk çocuk
Gidecek.
Kiminle
var.
Biz de onları alın da gidersen ben de edeceğim.
gidiyorsun, yalnız mı?
Hayriye çağır. Hayriye'yle gidiyorum bazen. Bazen de yalnız gidiyorum. Çocuklar yardım ediyor.
Kızlar nerede?
Çocuklarla gidiyorum.
İkisi de mi gittiler?
Kızlar okuyorlar kız.
Çocuk kızım biri Aksaray'da çalışıyor. Bir öteki de okuyor. Bir Melike var evde.
Hı.
Melisa.
O da anca çocuğu çevirir.
He.
Daha var.
Umayımız var maşallah. Yedi dağların çiçeği, pambıklı şeker.
Maşallah.
Heplerimiz buralar birbirine katardı ya.
Yok canım oturuyor efendice.
Evde. Akşam Pınar'ın evine gittik. Ba şey, askere.
Kim oturuyor lan?
Umay.
Sonradan onu doğurdu.
May bu may anca bir may göz açık.
O gün nasıl oturuyordu ama YouTube'a çekmişsin de.
Ne oturuyor da?
Bu bazen iyi duruyor da işte şımardığından. Afet şımarıyor.
Bir dakika durmuyor.
Bizimkini görmüyor musun? O da şımarıyor bizimki de öyle koca oğlan.
Motoru lazım dedim.
He?
Motoru deviriverdi doğurtmasın diye.
Binemiyorum ha. Do inadına kaldırmazsın diyor. Orada yatsın diyor.
Kulübün ortasına devirdi şeye şaşırın.
İnadına kaldıramıyorum avırı.
Şaşırın kapısına deviriverdi. Gitti geri gel.
Pansumana gittim geldim. İnne vuruldum.
Geri, geri geldi.
Şuradan diz kapaktan aşağı ayaklarım ağrıyor yine.
İlana sarıyorum ben de. İlana fayda diyor diyorlar da.
Yine ne yapıyorlar? Şu ayaklarımın şuraları ağrıyor.
Allah Allah.
İlanın yaprağını sar diyorlar. Ben onu sarıyorum.
Vallahi.
Sizin
Oraya Gün görmüyor.
Akşam saracağım sabaha kadar.
Görünüyorum gitmediğim yer kalmadı.
Bamya tohumu yok mu?
Ağrınca ağrıyor ya.
Bamya tohumu yok.
O bamyayı kaynatıp saracağız.
Tuğba şu baş parmaklarımın şuraları ağrıyor şuraları. Bu sabaha kadar oturdum valla.
Aman.
Şu kadar kote çöreğiydim başka bir şey yemedim.
Ondan ne mi oldu ne oldu ne bileyim ben et kıyma yemeği değil.
He dene.
Dene bir dene bana da dokunuyor mideme.
Ama
Ağrıyor iyi değil.
Yanma yapıyor mideme. Yanıyor.
şu çaydanlığın içinde suyu götürdük.
Ne ya?
Kaynamadı ki daha.
O kaynar.
Kaynasın da ne ket, kettle'da mı kaynıyor?
Yo.
Tüpte.
Bu ne o?
Ke ne ketili.
Sıcak suyu değil mi?
Ben hep kettle'da kaynatırım hemen kaynıyor.
Aman.
Tüp için demiyorum yani o daha kolayına geliyor.
Vallahi Remzi tüpleri getirir Remzi tüpleri Remzi bir dakikada getirir hamur yoğurdu.
On perşembeye gittim arkadaşlar.
Ona kalsa biz de tüpte işiyoruz ama o kolayına geliyor.
Değerli dostlarım, kıymetli arkadaşlarım, dinen beni be.
Koydun hemen kaynıyor. Anladın?
Buyurun diye gider bakalım.
Dinen seni seni bir dinesinler dur.
On leblebi şeker aldım misafirlerime, kavurga aldım.
Dinen.
Arkadaşlar, leblebi aldım misafirlerimize koyalım diye ilanı aldım. Nar aldım.
Sen görünmüyorsun.
Mandalina aldım arkadaşlar.
Aldatanı mı sandın aman seni?
Ondan sonra bir şeyler aldık. İlana saracak yarın bir gün arkadaşlara gelene gidene koyuyor.
Sere sere o sandım sara sara. Kaç sefer aldım.
Vallahi tüm bir pakır saldık bitti. Dün doldurduk bitti arkadaşlar.
Ne gördün?
Tüpü getirmedin.
Kaç sefer sardım iyice o sandım.
Ayağıma ayakkabı aldım arkadaşlar. Ayakkabılarım yırtılmış.
Heh.
Aldım.
İlhane sarmasından o sanır mı? Dolma kalem gibi saracağım.
Sardım işte.
Geçen annene işe gidelim diye vardım Tuğba iyiydi yine.
Nasıl
He.
Aşağı eve oturmuş.
sarıyor mu? Ayağında uzatmış.
Ayaklarını uzatmış bir sura sermiş.
Şöyle uzatayım dedim.
Ne oluyorsun aşırenge dedim. Abo seni hangi rüzgar attı bura? Gel bakayım kankam demeye başladım ne yapıyorlar?
Ama
Ondan sonra
İyi.
iyi.
iyi aşırenge ne olup ne yapıyorsun? Nasılsın? Hoş beş altı boş.
Hı.
Aşırenge yedim iyi dedi. Şeye gidelim mi dedim İnnaba dedim. O ne lan?
İndaba. Ne indabı demiş buna.
O ne lan? Diyor.
Hünnap. Neye getirmiş de yedim.
Getirdi ya sana da. Birer kuva verdim o gün.
O ne?
Hünnap.
Meyve, hünnap.
Meyve.
Hünnap.
İyi olur. İyi olur kızım.
Ee.
Evet.
Meyve. Nasıl diyeyim sana şu şişenin altı kadar, şu lambanın tepesi kadar.
Şeyin kapakları var.
Bildirikçi
Kayısı büyüklüğünde ya şu kadar
Elmas
Elma gibi he.
işte.
ağaç var.
Ne?
İsmini ilk defa duyuyorum, hiç kendim de bilmedim yani.
Güzel ama.
Belki yemişsindir de bilmiyorum.
Güzel ama.
Ha.
Ondan,
Gülağaca gidersek bir de ben sana göstereyim de al güzel tadını lezzetini.
ondan sonra Tuğba
Bir diye niye gitmediniz?
dört gün gittik. Dört bir gittim.
Annem bir gün gitti.
Hep dikenli diyor.
Annen işi vardı ekmekleri ayrıldı. Dört gün mü gittim, dörtte mi gittim sekiz.
Hep diken, hep diken dolu diyor ya. Mercan
Birer kova mı verdi?
He annene de verdi.
Nitti annem bir kova hünnapı.
Ne bileyim ben.
Esnaf mı?
Vallahi.
Annen de senden mi sardı?
Dolaba ne mi koydu?
Salmış da bir kilo tek bir şey salmış.
Dolaba ne mi koydu ki?
Şöyle birer kuva verdik şu beyaz kuvayla. Aa, iyice boya kuvasıyla değil kız.
Ha.
Şu küçük kuva herhalde.
Aman o uzalır, uzalır.
Tamam bir kilo sarmış teravat hepsini salacak tamam.
Yoğurt kuvasıyla iki yoğurt kuvası gelir
Bir tek.
Onu da
Tuğba.
Kilo verdi
vereceğim.
O küçük cıva cıva Ulan da
tavuktu.
Kimseye vermem diyeceğim şekere iyi gelir dedi. Vallahi vermem, mürdümüye de vermem dedi.
Bu
Verdi verdi bana. Kime verim orla? Zorla yine alırım orada.
Ondan sonra
Tuğba alır ondan.
Kaçta günlük kaç, günlük kaçıdı.
Tuğba bir milyar yüz.
O.
Ee?
Vallahi iyi veriyor.
Benim,
Buralara diksen o meyve ağacını burayı
Niye çağırmadın kız? Beni
Aşırat.
veririm.
çağırsaydın giderdim Rale.
benim videoda bir sorun var. Ya hızlı çekim yaptım.
Nahvera sana dedim aç yengenin orada gideceksin işe dedim işe, işe gitmem
Mencilis'te tarlaya var ya o meyveden
Hadi gitmem diyelim dedin
bıraktı dedin ha.
dikeceğiniz.
ha.
Bıraktım da öyle bir yerlere çağırdın mı dediğim.
Karşı meyvesi.
Tamam.
Ta şu
Vallahi
İyisine.
zayıflatma meyvesi var ya ondan minnak.
ölmezsek ee, bir de bir
Fidanını alıp
Tuğba ondan sonra
Kavurgayı dedim de kavurgayı adım attı da öyle aldım iyi mi diye.
dikeceğiniz nasıl işi nasıl?
İlane sarıyormuş vardım.
De iyi. İyi kavurmuşlar.
He.
Kankam dedi şu kaburganın biri dedi, şu kaburganın ikisi dedi.
Ha bu.
Sarayım dedi, ıcığından mürdümüme salayım, mürdümüm yesin Tuğbam dedi.
Kaburgada geçen Murat abim koyun kuzu kesmiş de ben götürdüm. Şeyin içine koy diye.
Yarın dedi, yiller orada dedi.
Sen mi yedin?
He.
Ondan sonra Hatice abla sardı ilaneyi. İşe giden dedim, gittik sabahından kalktık. Aşıran geldi mi dedi, hadi bir türküyü aldır hele buralar sakin kimse duymadı.
Anam hep buraya
Başlayıverdi, ne yok. Gerzi bağlarından gelsin geçilsin dedi, kurusun masalar içilsin ıraklar. Herkes sevdiğini alsın seçilsin. İngel dalyan ingel yare bir mektup olalım. O yarı uykularda kalmış nerelerde kalalım diye. Aldırıverdi aşıra yengem. İyi oldu mu kankam dedi. <laughs> İyi oldu dedim. Ondan sonra o sıraya kadar öteki iş arkadaşlarına soruyor. Arkadaşlar beğendiniz mi sesimi diyor. Ben de he beğendiler diyor. Durun ıcık diyor. Icık gidelim ıcık dişirelim diyor. Bir diye aldıralım diyor. Öylece bir gün gitti. Selma ablan ekmeğini diyormuş. Davar peyniri almış da.
He he orada gidiyor.
Selma kim?
Kepelemimin kızı var
Apsarıya git.
He Aksaray'a gidiyor.
Apsarı'da. Ap.
Altı gün gitti. Altı ekmek gitti yazdan bu yana.
Daha iki diye edeceğimiş.
He.
Abo.
Altı kere ekmek gittiler.
O zaman parası da bağlı.
Ama hayvanları çoğumuş hiç durmadan ekmek giderlermiş. Altı kere ektiler.
Birleştirin de bir sorun sanki hızlandırma gibi bir sorun var. Videoyu kapatsın da Rafet'e bakayım sizinki.
He.
Ben bakayım. Icık sonra.
Yo ben bakarım kendim biliyorum zaten.
Sen ne ordun ne yaptın ya? Takipçilerime bir selam bir gayrı.
Sen konuşuyorsun ya o yüzden selam veremedim.
<laughs> bir gayrı canım serbest.
Rafet'in kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. <laughs> Siz konuşuyorsunuz tam vereceğim.
Hoş geldiniz arkadaşlar dedin geldin.
O yüzden bugün biz Rafet'e geldik.
Ne bileyim arkadaşlar işte böyle arkadaşlarımız misafirlerimiz gelmiş Rafet'i yoklamaya.
Geçmiş olsuna geldik. Evet.
Halamızın gelinleri, o da o da halamız.
Rafet akrabamız olur eşimden dolayı.
Üçü de biz bizim burada ilimiz yok ar- arkadaşlar.
He.
Bir kayınbabamın emmisinin kızının kızı.
Anan öldü vardım. Kaynanan öldü vardım.
Biri de halamın gelinleri.
Kaynatan öldü vardım. Tuğba da öyle. Kaynanası kaynatası öldü vardım.
Vardım canım.
Kaynanaları benim am...
Vallahi baban öldü vardım Tuğba.
Biliyorum canım geldim.
Evin hayırlı olsununa vardım.
He.
Vardık ya.
Allah razı olsun bize sen bir şey oldu mu sene geliyor.
Ha.
Yavrum gelinmez mi?
Başına geç geldim gelirik.
Naviyala valla hiç şeylerine varırım ben bunların.
Emmimin emmimin kızı olur bunların
Ben de vardım kız kaç sefer vardım vallahi.
Ben beni de gittin.
kaynanası.
Ben Sana da vardım.
Amcamın kızı olur arkadaşlarım.
Kaynanan öldüğünde vardım, kaynatan öldüğünde vardım valla.
Oradaydı kız var.
Anam ölünce niye gelmedin ya?
Annem de iyi ki de, anam da emmimin kızı olur.
Naviye vardı.
Ulan görmedim gelsem bilirim.
Esas mı görmedin?
Vallahi gelmedi.
An annene gelmedi mi?
Orayı
Anne
Yo gelsem bilirim.
iyi bilmiyorum yalan.
kışık dedi ya babası bunun.
11 sene oldu annem öleli onu unuttun gittin.
Baba emmisi olur. Babası o Mevlüt'ü de.
Unuttum öylesen. Vallahi kaynatan da vardım emmim de, kaynanan da
Mevlüt öldü o. Kızı da değil sonradan aldı.
Akraban olur bak onlara bir akraba
vardım.
İmaş nenenin mi akrabasın hala?
bilmemişsin.
Ee, emmi kızıymıştık.
Hı. Amanı iyice yakın.
Emmi kızı der bana vallahi. Dede, dede onun babası da dedeymiş, bizimki de olduğunda aynı sülaleymiş, kışıklara geçiyormuş.
He.
Ben de diyordu bana rahmetli, gel bakayım dedi.
İma, İmaş bacım mı?
Hey, emmi kızıyım dedi, beni hesap almamazlık yapma.
Sen annem her zaman anlatın ya yine anlatmam annem ne oldu?
Hatice abla annen ne gördü mü?
Nasıl ya annen vardı?
Seninle Filiz'in orada ekmek gitmişsiniz.
Topukluydu annen iyi güzeli de kız.
Tabii.
Ben, ben annemin.
Buradan gidiyor.
Saç var şöyle.
Allah'ı
Bizi de güzel doğmuş anam. Nur içinde yatsın.
Tuğba annesi gidiyor.
Başına mi?
İyi maşallah.
Ne ya?
İyi dedi.
Hastaydık canım ne oldu.
Hastaymışmış.
Demek mi pişirmiş Filiz'im?
Salim hocaların kapıya oturdu. Ne oturuyorsun işte ne hısımım eve gidelim dedim.
Hı.
Sağ ol yeğenim. Abi. Hiç dedi düzenim yok. Sizin akraba dedi ekmek gitti de dedi. Hatice'nin ne oradaydık dedi.
Derdi içindeymiş annemin işte.
Ondan sonra rahmetli annen gitti okulun altına oturdu. Bu da yürüyüş yapıyor. Bu da gitti oturdu.
Yok yok. Bir şey alıp geliyordum lan.
Bu da gitti oturdu.
O zaman yanına oturdum. Kapı.
Cebinden Mevlütcan'a iki on lira parası varmış.
Beş milyon mu kaç oldu?
iki on lira bir de elli
Ya al,
Ama
bir de yirmi lira.
daha bir de küçüğüydü çocuk.
O zaman da iyi paraydı.
Ama o on, on,
11 sene oldu.
O zaman parayı tatlıydı.
on sene on sene önce benim dediğim.
Evet. O.
On, ondan sonra al yavrum dedi şuradan dedi dondurma al da bir ye dedi.
Mevlütcan altı yaşındaydı. Çocuk yesin dedi.
Bu bir görsen Tuğba
Zahar kendi canı istiyor yiyemem değil mi ki?
Ekmeği de pişirmiş.
omuzun aynı rahmetli baban gibi yürü.
Astımı vardı annende de.
Astım var he.
Ekmeği de pişirmiş daralmış.
Babam da öyle dedi ya çünkü.
Ekmeğimizi pişirirdi.
Omuzundan alıyor solu rahmetli maşinemi hiç unutmam.
O dumandan şişmiş daralmış.
Orada okulun altında gördüm annemle oturdu. Görüşümüz o görüş.
He.
Ben de o görüş oldum.
Allah'ım kanı kanı rahmet eylesin. Görüşümüz o görüş.
Çok güzel kadınıydı.
Annem şiitmedi sevdi.
Çay kaynıyor. Şu oradan çaydan al. Geçemezsen ben vereyim.
Dur dur ara.
Ekmeğimizi ne pişirdi, ekmeğimizi ne pişiren yok.
Çok güzeldi. Gari Filiz'i kon ekmekçi o pişirsin.
Ana ana kötü mü? Bir
Hatice abla annesi olmayanın kimsesi olmuyor.
Olmaz
iyi.
Filiz pişirmiyor mu?
tabii, olmaz.
O bilemez ne bilsin.
Ana öldü mü baba anası olanın bacı, babası da olmaz, bacısı kardeşi de olmaz.
Bilmem ki. Aman aynı benim dediğime kız.
Anladın mı?
Annen ne dedi bir gün bak, emmi gel bir şey diyeceğim dedi.
Parçalandı yeni olur mu?
Bana.
He.
Ne diyecek de dedim. Gel diyorum dedi. Şuradan geçiyorum.
Al ya şunu yılan bunlar yesin.
Ne diyorsun emmi kızı dedi bakalım dedi. Oturdum.
O da yesin.
Senin kamalaklardan haberin var mı dedi.
Kavurga yedin de öyle aldım.
Ne olmuşsun dedim.
Nasıl iyi ki kesiyor insanın şeyini.
Ben de bir şey ne mi dedi dedi diyorum ne
İyi şey diyor, iyi
Şunu
diyor.
kavurgayı.
göstereyim. Nafiye'yle konuş sen.
Şunlar şu poşetleri içeri koy da inip gelen diye olur.
Ben dedim.
Arata şu odaya koy da bir gelen giden de onlara da koy.
Geliyor dedi, seninkilerin dedi işi var benimkinin.
Daha yeni aldık geldik.
Çok orada da ha.
Kimmiş dedim.
İçeri götürüver.
Ben içeride duruyorum kendin bulun herhalde.
Tamam tamam bu.
Tamam sen ayarla haydi ben o koydu çörekten kızar.
Kardeşine seviyorlar mı?
Çıkardın mı?
He.
Acaba mi? Ha ta
Camiye değil, şey, Hatice'nin şeyi.
Yağı ne koydun mu tavayla yanına? İyi.
Şey e,
Ha he he bizim Hatice.
Tavayı yağı hazırladın mı?
verdim he.
Tamam.
Eniştem tandır yapıyor mu?
Gayrı yapmıyor kocası.
Yapamaz ki hastalar.
Benim tandır yaptıydı.
Yo bir yerde iyi bir yağlı yer var.
Yani nereden kazacak? Kazmaya yer bile yok.
Aa, taş yok taş.
Ha, taş ocağını da şeye bindirdiler.
Lütfü köyde olsaydı kazardı.
Benim benim bak.
He.
Uzak mı?
Lütfü de tandır kazıyor yapıyor.
He.
Vallahi.
Kim?
Lütfü.
Esas.
Zahra emmisinin oğluna çekti.
İyi kız valla.
Herhalde acık acık
Nereydi biliyor musun eniştem dur.
Nereydi?
Bir koydan dediler de.
Çok diyorlar da yapmıyor.
Dur sana diyeyim onu diyenim.
Burada dedi da ne? Kime dedi?
Bura geldiydi iyi.
Hmm.
Almanca.
Düşünüyorum da. Hey ha ha.
Gulaşla gulaşla ha gulaşla beni yoklamaya gelmiş.
Tandır kazacağımış ona.
Ya dedi çocuklar börek çörek gitmeye dedi. Şöyle bu vakılı tandır kazdıracak. Bizim enişte kazar dedim.
Kazar da ta nereye gidecek?
Taş nerede de
Taş nerede var?
Şeyde
Silme yolunda ta.
silme değil şeyin.
Sığanın o yanına.
Berberinin altında şurada.
Hı, dağların orada.
İnci burada yumuşak taşlar yok iyi.
Yok.
O zaman şurada kazıyordu o zaman şura vardı.
O taşlar
Şu eski evin tadı iyi mi senin şimdiki eski evin? Oralar orada iyiydi iyi.
İşte oralarda var şimdi yok ki nerede olacak?
iyiydi de oralar yok diye kaldırdılar. Oraları şey yaptılar görmüyor musun?
Hormonu patates yapmadılar ambar yapıldı ya oralara.
He ambar. Ambar ambar. Hinci gayrı oralardan taş kırılır mı?
Eski evin nasıl iyiydi ilahi ya.
Ha siz, sizin evin oraya diyor iyi.
Eski kemer idi kemer.
Varırdık fazla nasıl iyiydi vallahi.
Kemer kemer idi.
Ye şunlardan haydi ye.
Şey yiyorum yiyorum. O sıraya kadar dedi ki kamalaklar hep burada dedi.
Abo.
Hadi olsun olsun ne
Öyle,
Sana.
olacak sanki.
öyle dedi kız dedi.
Kim annen mi diyor?
Annem demiş annem.
Evimizi ne oluyor mu?
Aman.
Kamalaklar tüm bize geçti kız dedi.
Ama geçti bir camiye geçti bir de Hatice geçti
Ha.
He, he, he.
başka kim geçti? Biz de bura geçtik.
Ha.
Kırılar o tarafa geçmemiş mi?
Ya biri, biri o yanına gitti, biri o yanına geldi.
Hatice abla koya Caviye ablamı aldılar.
Ne?
Hatice'ye de verdiler, aldılar.
Var he kamalaklar bize geçti dedi.
Anam doğru demiş.
Abo dedi.
Allah. Ya Hatice Kafiye evvelden al, verdi, verdiler iyi.
Yakamadın mı?
Çok oldu canım camiye.
Çok olduğuna da.
O Hatice sonra gitti.
Senin haberin yok muydu? Yok dedim. Daha yeni sevişiyorlarmışım. Şu düğün gittiğinde şeye.
Ne öyle? Kavurga değil ki. Ben elimi
Sen Türkiye.
Fatma'nın kızına.
He he.
Ben yıkadım gelince açtım.
Ama haberim yok dedim. Bir bak hele düğünde oynayacak mı benim oğlan bir baktım.
Tavukları yilledik tıktım.
Tövbe yarabbim dedim.
Akşamlar da usanıyor yirik ya kavurga yolu.
İçine bir çiğitmiş, dammış.
Kavurganın ağrıması.
Oynadılar dans mı ettiler bir şey ettiler.
Diyorum bir bak dedi bana. Olur bakayım dedim.
Orada o he.
Düğün var da olur dedim.
Tuğba telefonun çalıyor.
Kötü demiş.
Kiriş.
Sıcak konuş bir.
Ne? Dışarıda konuş.
Efendim benim.
Evet dolabında benimkinden iyi. Benimkinin beyazı.
Yo.
He.
Benim, benimki beyaz, bununki siyah.
Seninki beyaz değil.
Ben de siyah alacağım da çocuklar istemedi.
Yeter onu bir kullan bari.
Şimdi ben onu takipçim aldı.
Güzelmiş benimki de aynı aynısı.
Takipçim aldı. Buradan Kayseri'deki takipçime de selamlar saygılar gönderiyorum.
Güzelmiş.
O aldı. Takipçim aldı dolabı.
Ama bitmiş.
Allah razı olsun. Anası babası su içsin öte dünyada.
Ne ya?
Yazın çok suyunu içtik.
Hadi sen şeyi sıkışmasana hoca. Elim uyuşuk kız.
Ben uyuşmaz elim ben hamileyken uyuşurdu. Doğrudan sonra geçti bilmiyorum valla.
Neden oluyor bu?
Bel kalpten uyuşur derler ya bilmiyorum.
Şurada diye aldı taktım. iki ay taktım fayda etmedi.
Ya da ya da, da damar direşiyordur onlar ben anlamam ki.
Hap bildiler bir kutonda. Şöyle şöyle gidiyor müzik gevşiyor yine oluyor ama ne ne dikemiyorum.
Ha.
Öyle öyle sürekli it. Eline top alayım da top yap.
Gidiyorum.
Bilmiyorum ben valla.
Top vardı aşağıda nerede ne?
Elim uyuşmaz benim.
Ne yapıyorlar şu diyalize giriyorlar şu kolundan. Onu da onu da yüklendi ona
Buna geçiyor bunu.
He, aynı sanki şiş gibi.
yüklendi yüklen.
Ondan ondan.
He.
Evet şiş gibi.
Baksana.
Çok yüklendi Hatice abla buna. Oğluna bir şey olmasın, oğluma bir şey olmasın diye yüklendi o kolunu öyle itti.
Hareket et.
Bir de uçuk uyuşuyor.
Melisa.
Doktor bir şey demedi mi?
Sen çığırıyorsun.
Kar- Çayını karıştıramıyorum.
Rahat.
Ey!
Sokum yapamıyorum.
He.
Kalk bakalım.
Biri birisi mi çağırıyor seni?
He.
Gelen mi var?
Telefondan konuşuyor.
Ey!
Saate baksana.
Saat neredeymiş hanım?
Ben çay şeyi
Telefondan konuşuyorum.
İki çeyrek geçiyor.
Saat saat değil orada da şey gitmiş.
şey takımı aldıydı.
Hı.
Pili bitmiş.
Nevresim takımı.
Hı.
O da PTT gelmiş. Çığırıyorum evde kimse yok mu diyor adam.
Ben de bunun annesi ölünce ben de şeyime geldi betime.
Kapıda bekliyormuş da indim sandalyede.
Annem
Hı.
Unuttun mu?
hiç atmadı ki.
Ve selam verilince
Ankara'da.
Nevresim takım almış da.
He he dedi.
Onun kolunun adamı gelmiş.
Ha, Ben Gülağaç'a gitti bana söyleseydi alır gelirdim.
Ankara'da. An- Ankara'da öldü annen iyi.
He Ankara'da öldü.
Ee, Ankara'da.
Annene sen çok benziyorsun.
Ben teyzeme benzetirim de konuşmalarım anneme benzetirim. Huyumu neyim anneme benzetirim. Annem her zaman zaten der. Ben seni kendime benzetirim dedi yani.
Gül, şöyle gülerken ne gözümün önüne nasıl
Ya.
Gülerken de anneme benzetirim.
geldin? Gülerken çok benziyorsun.
He.
He gülerken ne?
Konuşmam aynı annemin konuşmasının tıpkısı.
Hatice abla arıyor mu kız?
Anam ne diyor? Ne gün yatağına yattım mı kafamı koydum aklıma göre ağlarım.
Şey, Filiz gelmem hiç. Niye? Hacı salmasa herhalde. Yok gelir de yani gelinin neyi var ya.
Önemli değiller.
Çekim yapıyor.
Ha.
Ha diyor görmüyor mu da ha diyor adamı kiniktiriyorsun.
Şöyle bakınca unuttum lan. Vallahi unuttum.
Nasıl bakınca onu diyor görüyorsun ama karşıda.
Ona bakıyorum zannediyorum.
Olsun ya boş ver ne olacak sanki.
Aman ha gelmezler. Gelini var kızı var diyor.
Gelen gel, gelene kapım açık gelmeyen de kendi bilir değil mi Rafet?
Tabii canım.
gelen gelsin gelmeyen.
Daha bize de gelmedi.
Kendi bacısı var kaç kere geliyor Aksaray'da.
Daha bize de bize de gelmediler onlar. Geleceklermiş annemle vardı.
Vallahi babama da gidemem işten güçten yalan söylemesin.
Babam günde görürüm sabahına kalkıyor gidiyor.
Gidemiyorum nasıl geç. Geçer kız kendi koya gider.
Gelsin otursun gelmiyor evine gidiyor. Gelsin otursun.
Şeye geçiyor, ekmek alıp şeye, Filiz'e.
Gitsin. Bize gitsin önemli değil.
Filiz'e gidiyor.
Oraya, keşke oraya gitsin.
Filiz'e öğlen yemeğinde ne ben koruyorum vallahi.
Gitsin.
Ha.
Ne yapıyor la?
Aman ha.
Mesela.
Şeyini arıyorsun ya oralarda patates ne yok mu?
Kız bitti.
Bizim köy demiş köy patatesi mi koydu?
Evet.
Kurban derleri.
Yok kız kışı yine sokuluyor oralarda. Gel veriye gittiler bu benim bizim işçiler.
Yok lan hep hep hiç yok patates.
O dünya Murat abim şeye gitti, tohum ekmeye gitti.
Ben dün ondan yazdım.
Anam patates varmış da demiş köy patatesini koymuş, 100 kişi varmışmış orada.
Anam koca koyda hep toplarlar durdular mı?
İşte bir de davar dıkmışlar yok.
Dava
Amanın.
Ben iki kesenden yerden şu şeyi içinden buldum işte şöyle iki kova, iki buçuk
tıkıyorlar.
Tabanlarından da yeter.
aya. Topladım.
Kızartmanıza yeter.
Yok benim kendi tarlamda da var patates de ben işte Murat orayı tohum ekerse bahçem yok.
Bahçen var mı? Bahçen yok iyi.
İlden evvel onun patatesini ilden evvel çıktı isini.
Karşıya ektin miydi bu sene?
He? Yok karşınayım artık onun bunun tarlasını ekmem.
Karşıya ektin mi?
Ne olacak mumayla gidemiyorum.
Orada ektin neydi ya şey içi?
Yonca var oralarda.
Ha, yonca mıydı?
Yeni sene eken ama.
Murat Yonca. Yok ekmem. Niye?
Umay büyüdü gayrı.
Ekmem Rafet. Ne işim var? Çoluk çocuk olursa ekmek.
Kim görecek ya? Nasıl kendi gidecek? Doğru
O karşı zaten benim kendi tarlam da var. Aldım ya şeyi.
Kimden aldın orayı?
Tuğba buldun mu oradan?
Abi çok değil yani.
Tavayı neyi bulaydın orada kote çöreğe neyi
Yonca ekmek için aldık.
Bizim yanımızdan mı aldın?
kızart.
E işte yonca ekmek için aldık. Biliyor Rafet Emre.
Çay içerken konuşalım ıcıkta.
Orayı satın mı aldın? Bizim yanımızdan kimden aldın?
Ne ya?
Nereden bu olmaz iyi.
He.
Haydin bağlım. Çitleme bunu hadi ya çek.
Avradı iyisinden alıyorlar malaklar.
Ama çitlerim ne var sen? Şu kız şunu bir takayım da açtın mıydın?
Açtım açtım. Tuğba bakardı Tuğba.
İyisinden alıyorlar da hor kullanıyor.
Dur arkadaşlar pardon.
Vallahi.
Ses anam kız çekiyor kız. Ne yapsan horu moru kız.
Ne lan vallahi avratları iyi tüm.
Yani çalıştırıyorlardı belki işte oraya.
Avratları güzel alıyorlar.
İş çok iş.
Gelin arkadaşlar kote çöreğe neye kızarttım yiyelim bacılarım.
Anne, iş olmayınca para gelmez. Mecbur olacak. Davar satılacak, harçlık gelecek.
Sen geleceğim diye mesela demin kote çöreği yaptım sana.
İnek, inek, inek olacak, yoğurdu sütü yenecek.
Teşekkür ederim.
Adam çoluk çocuk bol bol yiyecek o kadar çok. Kek yapan, yoğurt çalan, pekmezine yiyen.
Nasıl görünüyor bana bir şey mi
Bol çalışın bol yiyin.
Yoğun görünmüyor.
Ne?
Şu şu şunu
Yoğun görünmüyor.
Hatice abla bol çalışıyorsan bol bol yiyorsun.
He canım yiyorum vallahi.
Vallahi.
200 liraya çıkmış diyorlar sütü esas mı?
He 200 lira he.
Daha Tuğba'dan sonra benim ineklerim sağalmıyor ki.
Abi yazdıydım 200 lira süt. He. Zaten 200'e satıyorlarmış da ben ipiden belli 150'ye veriyordu.
Kilavına mı?
Bir biri mesaj yazıyor, bir biri mesaj yazıyor niye 200'e veriyorsun diye.
Beş beş patlağı kaç lira?
Ama nasıl yazmışsın sen?
20 milyar borç getirmiş sütçü bana 20 milyar.
Ne ordun ya ödedin mi?
Abo.
Ödeyecek, ödenecek 3 ay süt vereceğim ona da.
Amanın.
3 ay süt vereceğim.
Sen onu bidin. Bidin sen onu. Canı
Bir de
Olsun lan ne olacak?
sağ olsun.
ödeyemem ama.
Sütü veriver, süt ver.
Sütçüye çalışıyor bir şey yok. Bir araya satarsam 200 liraya kar o oluyor ki.
Olsun.
O kadar bir elime geçiyor haçlıkta.
He.
Hayata mandıra yaptın iyi.
He lütfü yap.
Niye aşağı tarafa mı?
Balon inek ora.
Aşağıya da he.
İnek balon mu?
He ineklerin orada.
Dükkan açtığın yer mi? Onun bu öte arkan.
Kimin dükkanı?
O değil kız hayata yaptı.
Yok kız oram bunların bizim değil. Aş, Kazım emmin hayatı var ya büyük hayat.
Şu arkaya doğru bu yana doğru geliyor ha.
He he arkaya.
Hatice bacımın hayatına yaptı mandırayı.
He.
Ayağı büyük mü?
Yolun kote şuraya.
He büyük.
Sen bununki de öte yanında kendi ayağında.
Ver.
He.
İyi olmuş.
Eline sağlık canım.
Ay benim telefonum çalıyor.
Yenge Nazmiye arıyor.
Açma açma bırak. Dur.
Sonra.
İç çayınızı çayınızı için haydi.
Sonra arayayım diye.
YouTube çekiyor ama.
Çekim yapıyor haydi.
Ayten yenge bacın olur iyi.
Ee?
Onun gelini Nazmiye.
Ne o arıyor? Ne sana mı gelecek?
Saat iki buçukta ne gelecek bana? Benim buraya geleceğim biliyor zaten.
Gelir kız o havayı esti mi gelir.
Kız kes.
Bu da biliyor.
Hava esti mi gelir bak.
Videoyu kapatalım ondan sonra konuşalım.
Kapat, at, o konuşsun.
Çekiyor aman ne yapsan.
Konuşursa konuş.
Sağlam olsun.
Misafirliğe gidecek ne olsun?
Ya, hava esti mi gelir Nazmiye.
Ne olacağım olsun ya gelsinler bağım ki.
Hava esince oraya buraya haberi yok misafirliğe gidilmez.
Yok ya her yere değil.
Üç tane çocuğunun herkes işi nasıl bitir, birik- bitiriyor?
İşinde ne var? Kapıyı çekiyor işte diyor.
Ne işi var da Tuğba? Davarı şey götürüyor çoban.
Çok.
Ne işi var da süpüre.
Ne?
Evde pasağını örecek.
Şu süpürecekleri de bir ev.
Vallahi biz akşama deş korkuya bizim pastaneye bitmiyor.
Git lan git.
Vallahi ben de öyleyim. Elektrikliyle çektiririm her
Benim de bitti
He
gün.
Bak hele kendi kokun olur.
işte.
Kime ne diyorsun akrabam? Ya akrabasın.
Biz de öyle vallahi biz akşama da işimizi bitiremiyoruz emin olsun bak.
Akrabası olur kız.
Sabahtan kalkıyoruz ezanla.
Ben, ben de bitireyim.
Neyse bacılarım, kardeşlerim. Bugünlük videomuz da böyle olsun. Ee, çaylarla sohbetine Hatice ablayla Nafiye halamla olsun, Tuğba akrabamla olsun arkadaşlar.
Dayaklar atsınlar, ne şeyde, beğeni yapsınlar.
Beğeni yapın, yorumlarınızı yazın.
Atlayıp geçmesin geldi kalan da var.
Sağlığınıza, e, sağlığınıza dikkat edin. Görüşmek, buluşmak üzere. Kalk Tuğba şuradan kapat. Hoşça kalın, dostça kalın. Haydi Hatice abla görüşürüz.
Kanalımızda kalın. Görüşürüz bay bay.
Allah'a emanet olun. Haydi görüşürüz.
Haydi.